Herkese merhaba, ben Buğra Han. Bu videoda Türklerin tarihte kullanmış olduğu takvim olan on iki Hayvanlı Türk takvimini inceleyeceğiz. on iki Hayvanlı Türk takvimini incelemeden önce Türklerin tarih boyunca kullandığı takvimlerin isimlerini hatırlayalım. on iki Hayvanlı Türk takvimi, Hicri Takvim, CelaliTakvim, Rumi yani Mali Takvim, MiladiTakvim. Bu kullanılan beş takvimden ilk ve milli takvimimiz olan on iki Hayvanlı Türk takvimini inceleyeceğiz. on iki Hayvanlı Türk takvimi Türk kökenli olup Asya'da yaygın olarak kullanılmıştır. on iki yılın beş katı olan altmış yıllık devreleri ile Göktürkler, Uygur Türkleri, Tuna Bulgarları, İdil Bulgarları da kullanmış ve Hiung-nu'lar da Çin'in hemen kuzeyinde bulundukları için büyük ihtimalle de Hun Türklerinde kullanılmıştır. Göktürk yazıtları, Uygur kitap ve hukuk belgeleri, Tuna Bulgarlarının yazıtları, Bulgar Hakanları listesi ve Manas Destanı'ndaki bazı olaylar da bu takvim ile tarihlendirilmiştir. Bu takvimde her hayvan bir yılı gösterir. Örneğin Pars yılı gibi. Her yılın o hayvan özelliklerine göre şekillendiğine inanılır. Örneğin maymun yılında eğlence ve hilenin artacağı inanışı vardır. Çağ adı verilen altmış yıl şeklindeki dönemler halinde ilerler ve bu rakam ortalama bir insan ömrüdür. Bazıları on iki Hayvanlı Türk takviminin Metehan'ın tahta çıkış tarihi olan milattan önce iki yüz dokuzda başladığını öne sürer. Fakat bu bilgi hatalıdır. Takvim milattan önce iki bin üç yüz altmış yedi yılında başlar. Çünkü Orkhon anıtlarında Kültigin'in Bilge Kağan'ın ne zaman vefat ettikleri yazılıdır. on iki hayvan ise şu şekilde isimlendirilmekte ve özellikleri şunlardır. bir. Sıçan. Özelliği hareket ve sevgi. iki. Öküz. Özelliği sakinlik, akıl ve bilinç. üç. Pars. Özelliği atılganlık ve kavga. dört. Tavşan. Özelliği merhamet ve korkaklık. beş. Ejderha. Özelliği talih ve zenginlik. altı. Yılan. Özelliği saygı, hürmet ve korku. yedi. At. Özelliği acele, telaş ve sürat. sekiz. Koyun. Özelliği sevgi, dürüstlük ve çokluk. dokuz. Maymun. Özelliği eğlence ve kurnazlık. on. Tavuk. Özelliği isyan ve cimrilik. on bir. Köpek. Özelliği sadakat ve hissiyat. on iki. Domuz. Özelliği karmaşa ve sükunet. Her hayvan yılına karşılık olarak dokuz yıl vardır. Bu yıllar günümüz takvimine göre on iki yılda bir ilerlemektedir. Örnek olarak şu anda iki bin on altıdayız ve maymun yılına denk geliyor. Maymun yılı on ikişer on ikişer gitmektedir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.